Bu depremde yıkılan binalara baktığımız zaman şöyle bir manzara karşımıza çıkıyor. Binaların kimi öne doğru yatmış, kimi yan yana caddeye doğru devrilmiş, kimi olduğu yere çökmüş, kimi tamamen birbirine girmiş bina, hangi kat nerede bu bile belli değil. Neden böyle, niçin böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık, bunun sebepleri nedir? Buna dair bir haber gelecek şimdi ekrana. Saat başında da sahadan Ahmet Arpat karşınızda olacak ve dakika dakika olanı biteni anlatmaya devam edeceğiz.
10 ili etkileyen depremde binlerce bina yıkıldı. Türkiye'yi yasa boğan deprem sonrası binaların inşaat süreçleri de tartışılmaya başlandı.
Oradan gelen görselleri, videolara baktığımızda şunu görüyoruz. Binalar zemin katta patlıyor ve üst taraf ayrılmadan, üst taraf dağılmadan çöküyor. Bunlar ağırlıkta olan görseller. Bu şunu gösteriyor. Binaların zemin katıyla oynanmış. Deprem binaya zaten önce alttan geliyor. Yani doğal olarak zeminden geliyor ve ilk geldiği yerde onu durduracak bir yapı kalmıyor artık çok fazla. Yani kolon kiriş sistemi savaşabildiği kadar savaşıyor.
Uzmanlar bölgede binaların çoğunun aşağı doğru çöktüğüne dikkat çekiyor.
Deprem iki şekilde olur. Bir, öncelikle P dalgası dediğimiz aşağıdan yukarı doğru bir itme olur. Bunun akabinde de S dalgası dediğimiz böyle yılan ifadesine benzer bir yer hareketi olur. İşte zemin yapısına göre bu S hareketi deprem şiddetini eğer zemin yumuşak ise artırıcıdır. O S dalgasında, yani deprem şiddetinde binalar tabii hareket ediyor. Binaların taşıyıcıları dikey, yani dikey ve yatay taşıyıcılarının bağlantı noktalarının çok sağlam olması lazım. Bu dikey elemanla yatay bir elemanın taşıyıcı sistemin birleştiği, yani iki parmağın birleştiği yerdeki donatı etriye sıklaştırması, donatı sağlamlaştırmasının mutlaka olması çok önemli. Eğer bu bölgede bir donatı zafiyeti varsa sallantı anında buralar hemen kopar ki çoğu yıkılan binalara bakıyoruz, pasta dilimi üst üstünde o depremin yarattığı şiddetle binaların zemin katından başlayarak üst kata doğru keser ve üst üste yıkılır.
Binalarda bir de işte bu yani üst üste bisküvi şeklinde, yaprak şeklinde çökmeler var. Bu aslında en çok yaşadığımız. Bunun sebebi de işte kolon ve kirişlerin düğüm noktası dediğimiz noktaların artık sallantıda birbirini tutamayarak açılmasıdır. Böylelikle açıldığı anda zaten kolonlar devre dışı ve döşeme dediğimiz, tabliye dediğimiz ya da zeminler üst üste çöküyor ve işte o en ağır Yıkım gerçekleşiyor.
Uzmanlara göre deprem esnasında betonla demirin ayrışmaması, birbirini tutması gerek. Depremin şiddeti arttıkça eğer bina da uygun şartlarda yapılmadıysa bu durum güçleşiyor.
Bölgeye gidip incelediğimizde gördük ki binaların çoğu zaten 2000 yılı öncesi yapılan binalar ve adeta toprak gibi elinize aldığınızda un ufak olabiliyor. İçinde doğru düzgün agrega yok, yıkanmamış kumlar ve ST3 yani nervürlü demir kullanılmamış, yuvarlak demir kullanılmış. Tabii beton agregası doğru olmadığı takdirde o yuvarlak demirle betonun ayrışması çok kolay olabiliyor.
Devrilen binalar var. Bunların sebebi de binanın yükü temele, temelde zemine üçlemesi vardır bizde. Temel ve zemin ilişkisinin iyi çözülmediği ya da iyi uygulanmadığını görüyoruz. Yani ya projesinde bir sıkıntı var ya da uygulamasında bir sıkıntı var.
Seni alacağız şimdi buradan, tamam mı?
Ama kardeşim.